Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.
Karlı dağlar iz tutar mı? Kayaları pas tutar mı?
Tutar.
Seven sevdiğini alsa. Aa, hiçbiriniz umurumda değilsiniz.
Biz ayrıldık Dilber'le.
Buna biraz sevinsem ayıp olur mu acaba?
Bitti mi yani?
Merhaba Dila Hanım.
Bir daha buraya gelmeyin.
Sırat, Reyaz, Aleyna, sen.
Ne haber lan Sırat Efendi?
Sen bana tuzak mı kurdun?
Sana söylemiştim. Her sessiz kalışımda hoşuna gitmeyecek şeyler var demiştim. İnsanlar dizili, inciden bir kolyede, inci ne kadar değerliyse iplik o kadar ince.
Beni ağlatamayacaksınız.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de. Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.